Herkese selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben BEYTULLAH. Bugün, evet bugün kim var aramda bugün konumuz Şeref. Bugün Şeref'le birlikte daha yeni yaptığımız bu videoları, yani şu, evet yani şöyle diyeyim, bugünkü yaptığım videoları izleyeceğiz.
İzleyeceğiz arkadaşlar.
Şöylemesine böyle izleyeceğiz. O zaman hemen ilk daha yaptığımız videomuza geçelim. Ev yapacağız. Evet, evet. O zaman yapmaya başlayalım mı?
Kır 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 kır.
Kır kır kır. Getir şöyle.
Allah ekber.
Evimiz.
Allah ekber.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Gelsin aynen öyle.
Atıyor mu çünkü? Şimdi evimizin girişi. Size şöyle evimizin girişi burası.
Arkadaşlar bak şöyle girecek.
Ya git lan. Bozma ya.
Arkadaşlar şimdi. Amına koyayım bozuluyor.
Ne? Küfür etme. Küfür etme.
Arkadaşlar şöyle şöyle.
Küfür etme.
Arkadaşlar şöyle şöyle.
Allah! Allah! Ne? Küfür etme. Küfür etme. Ne? Küfür etme. Küfür etme. Ya git lan. Bozma ya.
Arkadaşlar şimdi. Amına koyayım bozuluyor.
Ne? Küfür etme. Küfür etme.
Arkadaşlar şöyle şöyle.
Allah! Bir de bozmayacağız dedi ya. Bir de bozmayacağız dedi. Tamam hadi. Hadi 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 hadi. Yapalım hadi.
Bir dakika geliyor.
Oy güneş, güneş kapıyı da kapat.
Hadi gülmeme challenge.
Bunu çok komik oldu. Selamlar. Bugün yanımızla birlikte ev yapacağız. Evet evet. O zaman yapmaya başlayalım mı?
Kır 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 kır
Kır kır kır. Getir şöyle.
Allah ekber.
Evimiz.
Allah ekber.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Gelsin aynen öyle.
Atıyor mu çünkü? Şimdi evimizin girişi. Size şöyle evimizin girişi burası.
Arkadaşlar bak şöyle girecek.
Ya git lan. Bozma ya.
Arkadaşlar şimdi. Amına koyayım bozuluyor.
Ne? Küfür etme. Küfür etme.
Arkadaşlar şöyle şöyle.
Allah!
<laughs>
Tamam bir dakika. Şimdi ben bir kaydı durdurayım. Burayı toplayalım bence şöyle. Çok iyi. Tekrardan geldik. Etrafı toparladık. Geldik. Hemen videomuzda bir de bozmayacağız dedi ya. Bir de bozmayacağız dedi. Tamam hadi. Hadi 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 hadi. Yapalım hadi.
Bir dakika geliyor.
Oy güneş, güneş kapıyı da kapat. Kapat.
O güldü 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 güldü. Bakın bir dakika, şimdi tekrardan başlayacağım. Gülene bir tokat.
Onlarız.
Gülene bir tokat. O zaman bu video çok sıkıcı diye.
Selamlar. Bugün Şeref'le birlikte ev yapacağız.
Şeref sakın gülme. Bir tokat diye.
Evet, evet. O zaman yapmaya başlayalım mı?
Kır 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 kır.
Kır kır kır. Getir Şeref.
Allah kahretsin.
Evimiz. Allah ben. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Şurası aynen
Atıyor mu çünkü? Şimdi evimizin girişi. Size şöyle evimizin girişi burası.
Arkadaşlar bak şöyle girecek.
Ya git lan. Bozma ya.
Arkadaşlar şimdi. Aman arkadaşlar bozuluyor.
Ne? Küfür etme.
Aa!
Küfür etme.
Arkadaşlar gülmedim.
Güldü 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 güldü. Apa video bittiğinde bunun şeyini izleyeceğiz. O zaman Şeref'e şöyle böyle bir tane yapıştırdık.
Şöyle Allah.
Ananı. Bir de bozmayacağız dedi ya. Bir de bozmayacağız dedi. Tamam hadi. Hadi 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 hadi. Yapalım öyle.
Bir dakika geliyorum.
Oy güneş, kapıyı da kapat. Kapat.
Nereye gittin lan?
Geldik arkadaşlar.
Geldik. Tekrardan geldik. Tekrardan geldik. Şeref gitti. Döndü geldi. Ya neden başlamadın sen ya? Bu.
Oldu. Yani şu an girişi böyle. Hiç dizayn yapmadım. Burada böyle bir tane olsun. Şöyle ortada.
Ha!
Evet.
Niye geliyorsun? Yiyecek. Diğer yaptı.
Ondan sonra dur lan bir dakika.
Daha diğer videolarımız da var.
Bunu böyle yaparız. Abi lan oğlum. Hadi gel. Çabuk gel. Çabuk gel.
Ya.
Kapıyı.
Ya.
Bunu ne yapacağız peki? Bunu da böyle yapacağız. Ne yapıyorsun?
Oturuyor.
Kafa nerede? Çok şey yapmış ya.
Bak bak bakışa baksana. Nasıl bakıyor?
Evet. Evimiz tamam. Ne yapıyorsun oğlum? Anam çocuk var. Hemen kamerada alayım şöyle. Evet. Evimiz tamam.
Bak bir dakika.
Evin içinde şöyle bir şey.
Bak.
Olur böyle.
Bak yapmak var. Ama böyle ya va va yapmak yok. Bak. Tokadım.
Halımız böyle ve burada yatan bir şeref oluyor. Şurada yastıklarımız var. Yatıyoruz burada. Böyle mesela. Ev mükemmel oldu. Çok mu çok güzel oldu. Bence güzel oldu. Evet. Neyse. Evimiz yapıldı. Kısa oldu ya. iki dakikalık video yani. Bence kısa oldu ya. Neyse. Beğenip like atmayı unutmayın. Abone olmayı like atmayı unutmayın. Hmm, yani. Evet. Çok iyi oldu ya. Hadi bakalım size. Girişte böyle bir şey oluyor. Burada zaten koltuklar, koltuklar şöyle. Burada bunlar var. Burada da şeref. Şeref atıyor. Yastıklarıma bak. Bizim iş planımız böyle. Ama şimdi bunları toparlayacağız. Gitti, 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 gitti. Aslında bir dakika. Eğer burada yatarsam bir gün tabletim daha akşamdan sonra bir video çekerim. Düşek düzenli mi? Gel Şeref yanıma. Şeref de aynı şekilde yastıklar böyle yaparız. Bunu şöyle yaparız. Buraya bir tane sadece yorgan. Yorgan yani şey ee, neydi?
Senin bir dakika açayım.
Allah Allah.
<laughs> Bak sen.
Bir tane de altta şey
Neyse genç. Şöyle.
ee, bunları gene aynı böyle şekilde mükemmel olur yani burayı biraz yaparız.
Çarmıyor.
Ben kendime evde de bir tane yapacağım böyle ama benim biraz zor olacak.
Ne yapıyor?
Evet.
Yardım sana.
Yapacağım. Yapacağım geçtik. Bu videoyu hiçbir şey istemiyorum. Like at yani kendine bana göre. Ama yapacağım.
Like kesin.
on iki mi? Şuradan on abone. Bu beş. beş. beş beş. beş like.
Ne diyorsun ya?
Evet. Evet. Ne yapayım ya? Benim yani burada bir şey kalsın.
Çünkü.
Ben geliyorum. Değil mi bir video oldu. Daha yeni iki dakikaydı. Neyse arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Bye bye.